Merhaba arkadaşlar, direkt konuya gireceğim. Merhaba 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 arkadaşlar, direkt konuya gireceğim. Ee, şey yapacağız. Last Fate'in üçüncü videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, hızlı bir giriş olduğunun farkındayım. Ee, yenilenmiş birinci phase'i geçmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Tamamdır. Devam. Ok. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Normalde ben videoyu çekmeyecek, yani çekmeyecektim derken şu an aslında aynı videoyu izliyorsunuz. Nasıl desem? Ben bunu daha önceden çektim. Ama o yok oldu yani. O videom yok oldu. Ha, yükleyemedim o videoyu. O yüzden şu anda hem birazcık sinirliyim, hem de video çekmek istiyorum. O yüzden sesim birazcık sinirli çıkıyorsa kusura bakmayın yani. Bir sinirli geliyorsa sesim. Tam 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 tam. Down down. Down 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 down. Down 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 down. Devam ki. Ama ne yapsay ne yapsaydım ki orada? Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Vallahi delireceğim. Bitireceğim ha. Ne bu? En nefret ettiğim. Devam devam, sıkıntı yok. Hop. <clears throat> Um, İyiyim. İyiyim. İyiyim, harikayım, mükemmelim. At şu turuncu kemik saldırını. Ezberledim de saldırıları artık. Yani bu şu an san bu birinci phase'i üçüncü oynayışım şu anda.
Bu şu an benim üçüncü oynayışım olduğu için alıştım da biraz. Blaster'larda çok zorlanıyorum ya. Ama inanıyorum kendim yaparım. Bunun son saldırısı zor. Özellikle son saldırısı son kısmında hızlı, bayağı bir hızlı blaster atıyor. Onları değmemek bayağı zor. Yani bu videoyu tam ben iki kere erteledim yani. Ertelemek değil de sildim. Silme, sildim yani, evet sildim sildim. Videoyu sildim yani, anlatabiliyor muyum? Video uzun olduğu için yükleyemiyordum. Gereğinden fazla uzun olmuştu video. Ana zıpla. Tövbe estağfurullah ya. Ah. Yok. Laf yok. Konuşursam ağır konuşurum. Ama hani bu yavaş atıyor adam. Ben yukarı çıkana kadar atıyor mu? Hay delireceğim ya. Vallahi sinirliyim de. Allah Allah. Devam. Bastı. Yemin ediyorum tabletin dokunmatiğini. Neyse. Ölme. <laughs> Nadaliye. Nadaliye. Göm göm göm. doksan iki can süper. Go. Son saldırısına bir iki saldırı falan kaldı galiba. Yok, bundan sonra son saldırısı geliyordu, unuttum.
Son saldırısı şans dileğim. Şans dileğim, şans dileğim. Şans dileğim bu son saldırıyı artık. Vallahi delireceğim bu son saldırıda. Hop. Delirdim ya, biliyor musunuz? Öldüm sinirden. Tövbe tövbe. Ey, yenilenmiş Phase bir zormuş bu arada. Yenilenmiş Phase bir harbi zormuş yani, hakkını vermeliyim. Ama şükür geçtim. Oh. Oh be. Yemin ediyorum Allah Allah. Zorladı, zorladı, vallahi zorladı. Ben bu videoyu resmen iki kere yapıp sildim. Vallahi zorladı ya. Arkadaşlar bunun şerefine bir üç like ya lütfen, vallahi bak. Aşırı sinirlendim bu videoyu çekerken. Lütfen arkadaşlar like atın. Neyse. Geber Sans. Kaçtım. Benden özür mü diliyorsun şu anda? Shut up. Shut up. Shut up. Ha, avucunu yalarsın. Avucunu yalarsın. Puh. Allah'ım ya. Hadi şu sahneyi de izleteyim size, ne yapayım. Ay bu arada bu sahneyi izlemek istemeyenler beni yakaladın diyor. Tabii seni yakaladım lan, tabii. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. O kadar sinirlendirdi ki beni. Anlatamam yani. Bu arada bu sahneyi izlemek istemeyenler e, gidebilir. Şu sonuçta Sans'ı yendim artık. Yemin ediyorum sinirlendirdi ya beni. Allah. Yenilenmiş birinci phase harbi zormuş.
İkinci formunu seveyim değil mi senin? İkinci formunu sevsinler senin. Allah'ım ya. Oh my god, Sans ikinci form falan filan. Kapa lan videoyu. Şaka yaptım böyle. Böyle bitireceğim.